Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere küresel ısınma Kuzey Amerika'yı, Güney Amerika'yı, Avrupa'yı, Asya'yı, Afrika kıtasını her tarafı ele geçirmiş bir durumda. Ve bu neden oluyor? Ormanları yok etmelerinden dolayı. İşte çok ormanları yok etmekle kalmayıp yok ettikleri yerlere bir sürü duman yayan, oksijeni kirleten bir beton yığınları yapmalarından dolayı tamamen dünya etkilenmiş bir durumda. Şu anda ormanlar bile, aslında ormanlara gittiğimizde bile tam temiz hava almıyoruz. Neden? Çünkü ormanlara bile bu yayılmış bir durumda şu anda. Şu anda dünyanın ciğerleri yavaş yavaş nakil gibi alınmaya başladı. Mesela Amazonlar, şu anda orası dünyanın ciğerleri. Başka Everest Dağı'nın olduğu Himalayalar dünyanın ciğeri. Başka işte bir sürü orman dünyanın ciğeri. Ama bu ormanlar yavaş yavaş alınıyor. Milli park, milli park diyorlar. Oralarda ağaç kesimi yasak, avcılık yapmak yasak diyorlar. Ama orada yine de bazı kurallara uyulmuyor. Ağaçlar kesiliyor. Şu anda bu gördüğünüz Grönland ve bu gördüğünüz alttaki Antarktika. Bu iki kutupta da buzullar erimeye başladı. Akdeniz'de filan, Atlas Okyanusu'nda falan da buzullar var. Onlar da erimeye başladı. Her taraftaki buzlar erimeye başladı. Ve dünyanın oksijeni çok kötü olmaya başladı. Yakında bir de diyorlar ağaç görmek için ağaç müzesine gideceğiz diyorlar. Ama öyle oldu neredeyse. Bu dünyayı korumanın en iyi yolu zaten biliyorsunuz. Ağaç dikmek. Bol bol ağaç dikmek. Eğer sadece tabii benim dikmemle ya da sadece bu apartmanın ya da sadece bu ülkenin ya da bu şehrin dikmesiyle yetmez. Bütün dünya ağaç diksin ki, bütün dünya ağaç diksin ki, pardon dilime dolandı burada. Bütün dünya ağaç diksin ki dünyanın dengesi yerine gelsin. Dünyanın dengesi şu anda bayağı bir yayılmış durumda. Zaten diyorlar bir ağaç kesen bir insanın kafasını keser diye. Arkadaşlar bundan korunmanın en iyi yolu ağaç dikmek. Başka bir şey değil. Görüşürüz.